Sizlerle birlikte. Ferret, hoş geldin. Nasılsın?
Gayet iyi.
Tebrik ederim galibiyetinizi. Aslında kompozisyon itibariyle biz maçı değerlendirdiğimiz zaman özellikle Caitlyn Lux'ın koridor hakimiyeti ve Elramir'in onun etrafında oynaması aslında zor bir maç olmasını bekliyorduk.
Teşekkürler.
Başladı erken oyun fakat ondan da dakika yaklaşık 13-14'ten sonrası tamamen sizinle. Ne oldu? Nasıl oldu? Biraz anlatır mısın?
Early game tabii ki de aşırı zor. Çok kötü picklerimiz var early game için. 3 lane'de de push. Botta birkaç şey oldu. Red'de falan oldu. Ben aldım. Ondan sonra TF'nin baskısını kullandık daha çok. TF 6'dan sonraki baskısını kullandık. Botta bir kere kestikten sonra adamları çok rahatladı oyun. Ondan sonra da Herald'da Drake'e falan yapacak fazla bir şeyimiz yoktu. Diğer Drake'leri oynamaya çalıştık. Drake'leri çok güzel bir pick aldık Ryze'a. Sonra kazandık zaten.
Peki şeyi merak ediyorum.
Kompumuz daha iyi.
Sanki ya biz konuşurken biraz risk barındırıyorduk. Çünkü birazcık aslında evet sizin proaktif oynama pencereniz vardı ama yine de rakibin kontrol etmek için de aslında verebileceği mesela Shen cevabı bence Twisted Fate'in yapmaya çalıştığı çok iyi bir cevaptı. Sence yani rakibin hataları bu noktada size yardımcı oldu mu yoksa rakip iyi oynasaydı da biz bu maçı kazanabilirdik, her şey bizim elimizdeydi der misin mesela bu karşı?
Yani çok perfect bir oyun oynasalar bence kazanma ihtimalleri olan bir maç. Ama çok aşırı iyi oynamaları. Shen pick'i de bayağı iyiydi. Beklemiyordum. Bayağı counter'da ettik o şeyi. Shen ultisi. Fazla bir şey deneyemedik ama Gragas da iyi oynadı o maçı. Falan atamadı.
Evet, kesinlikle.
Botta Shen atmaya çalıştı. İyi counter'ladık.
Ben sorayım. Da verme. Niye uzatıyorsun?
Okey. Önce soluma bakıyorum sonra.
Ben Wildcats'ın bu kendi kendine challenge yaptığını merak ediyorum. Geçen sene oldukça iyi bir erken oyun takımı. Alt koridorda oynamayı bilen bir takım. Ve bu yıl o daha iyi statüde. Hiç böyle yani sürekli, özellikle bu maçta da hatta önceki maçta baskı kurabilecek, kuvvetli olabilecek eşleşmeler bulabiliyor. F oynayabilen bir takım. Buna rağmen yapmadığınız bu maçta da dakika 12 tane kule verdiniz. Ejder verdiniz. Yani ciddi anlamda rakibe tempoyu da bıraktınız. Ki bunu engelleyebilecek, aynısını yapabilecek. Ben neden bu sezon challenge yaparak başladım öğrenmek istiyorum.
İki taraflı da oynamak bence daha mantıklı. Bazı durumlarda böyle lane'lerde çekip scale olmakta onları da yapmamız gerekiyor.
Ama agresif de oynasak cidden açabiliriz.
Ya ben benim de sormak istediğim bununla alakalı bir soru aslında. Neden ilk tercihi olarak Caitlyn değil de Twisted Fate tercihi geldi? Neden Twisted Caitlyn çok daha güçlü duruyor çünkü.
Ya bunu düşünmüştük aslında. Ya TF daha oynaması çok daha iyi yani karşıda olunca çok kötü diyebilirim.
Biraz da şeye bağlı mı bu ya? Serinin gösterdiği performansa bağlı mı acaba?
Serinin de zaten aşırı tabii ki de.
<chuckles> Ya Serin mevsimi çok iyi oynuyor. Sadece bu karşılaşma değil. Onu da tebrik ettiğimizi, teker teker tebrik ettiğimizi söylersen sevinirim.
Ferret, çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim. İnşallah bu artarak devam eder. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.